Musa aleyhisselam denizi görmeden bastonunu vurdu. Çünkü ya vekil demişti. Firavun ordusuyla arkada, uçsuz bucaksız deniz önünde. Kavmi dedi ki, eyvah ya Musa, yakalandık. Ama Musa aleyhisselam dedi ki, hayır, Rabbim benimle beraberdir. Ben onu kendime vekil tayin ettim. Bana bir yol gösterecek. Ve bastonunu suya vurdu. Henüz deniz açılmamıştı ama baston önce vurulmalıydı. Çünkü tevekkül mucizeyi görmeden yürümekti. Ya vekil dedi ve Allah denizi ikiye ayırdı. Ve sen bir adım atsan kainat bile sana yol olur. Sen de hayatının sınavlarında ateşle